Hayatı kolaylaştırmak için yapılan bir köprü. Firmaya verilen günlük geçiş garantisi ve tam %91'lik hata payı. 1915 Çanakkale Köprüsü'nden söz ediyoruz ve istatistik biliminden. Ama veriler gösteriyor ki hesaplama yaparken ne bilimsel yöntemler kullanılmış ne evdeki hesap çarşıya uymuş. Çanakkale üzerinde Avrupa ve Asya'yı birbirine bağlayan 1915 Çanakkale Köprüsü 18 Mart 2022'de yapıldı. Devlet işletmeci firmaya günlük 45 bin araç geçiş garantisi verdi. Bu garanti yıllık yaklaşık 16,4 milyon araç anlamına geliyor. Şimdi açıklanan resmi rakamlara bir bakalım. 2022'de her gün yaklaşık 12 bin, 2023'te 15 bin, 2024'te 18 bin. Geçtiğimiz Kurban Bayramı'nda bile günlük ortalama 15 bin araç Çanakkale Köprüsü'nü kullandı. Günlük 45 bin araç garantisinin altında kalan her günün ücretini ise vatandaşlar olarak bizler ödedik. 2023 için yaklaşık 5 milyar lira, Mart 2024 ile Mart 2025 arasındaysa yaklaşık 12 milyar lira devletin hazinesinden, yani sizin ve bizim cebimizden ödendi. Hayatı kolaylaştırmak için yapılan bir köprü ve %91'lik hata payıyla cebimizden çıkan milyar liralar.